Ramazan'ın kazanımlarını koruyalım. Mübarek Ramazan ayını geride bıraktık. Oruçla bedenlerimizi ve nefislerimizi terbiye altına aldık. Bir kez daha sabrı, yardımlaşmayı, paylaşmayı, özveriyi öğrendik. Dünya nimetlerinin bir sınav olduğunu, gelip geçici olanın değil, kalıcı ve ebedi olanın insanı yücelttiğini anladık. Namazımıza, cemaate devam ettik. Muhtaçlara yardım ettik. Günahlarımıza tövbe ettik. Gönüllerimiz huzurla doldu. Ramazan'da kazandığımız bu güzel hasletleri koruyup yaşamak oldukça önemli. Zira Yüce Allah'a karşı sorumluluğumuz sadece bu aya mahsus değildir. “Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et.” emri bunu ifade etmektedir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vurguladığı üzere, Allah katında amellerin en güzeli, az da olsa devamlı olanıdır. Nefislerini kontrol altında tutan, Yüce Allah'a ve topluma karşı sorumluluklarını yerine getirenler, iki dünyada kârlı çıkacaklardır. Rabbimiz, Ramazan sonrasını da rızasına uygun bir şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin.